Merhaba arkadaşlar, Ekrancısı Mustafa Kılıç'ın kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Erkan Kolçak Köstendil, yani Çukur'un Vartolu'su. Şimdi Erkan Kolçak Köstendil ile ilgili çok fazla dedikodu var. Yani diziden, Çukur'dan ayrılacağına yönelik, parasını alamadığına yönelik çok fazla haber ve dedikodu yayılıyor. Ben size Erkan Kolçak Köstendil'in Çukur'a girişinden şimdiki olan sürecini anlatayım. Evet arkadaşlar, birinci sezonda Vartolu Saadettin olarak karşımıza çıkmıştı Erkan Kolçak Köstendil. Çok güzel bir oyunculuk bizi kendisine hayran bırakmıştı izlerken. Onunla Medet'in diyalogları, Sadiş'e olan aşkı bizi ekrana kitlemişti. Hele o türküler var ya, hele Mihriban sahnesi, aman Allah'ım, tüyler diken diken olmuştu.
Bak, hepinize
O sahnede hepimiz ağlamıştık, hepimiz üzülmüştük Vartolu Saadettin'in haline. Sinirlendiğimiz, kızdığımız Vartolu Saadettin'i ilk defa sevmiştik. Tabii ki buna ne diyoruz arkadaşlar? Senaristin kaleminin güçlü olmasının yanı sıra oyuncunun o metni çok iyi anlayıp oynamasıydı. Oynaması bunun altında yatan bir nedendi. Evet, Erkan Kolçak Köstendil Türkiye'deki en iyi, en başarılı oyunculardan biri olduğunu hepimiz çok iyi ama çok iyi biliyoruz. Fakat Çukur'un birinci sezonu bittiğinde Erkan yavaştan Çukur'dan ayrılmayı planlıyordu. Özellikle ikinci sezonun sonunda Çukur'dan ayrılmak istediğini yapım şirketine bildirdi. Çukur'dan ayrılmak istediğini yapım şirketine bildiren Erkan Kolçak Köstendil'i tabii ki yapım şirketi yeşil ışık yakmadı. Onu dizide tutmak için elinden geleni yapmaya çalıştı ve sanırım 3. sezonda da gördüğümüze göre bunu çok iyi başardı yapım şirketi. Peki Erkan Kolçak Köstendil neden Çukur'dan ayrılmak istiyordu? Birincisi, yarattığı karakter o kadar sevilmesine rağmen, fenomen olmasına rağmen, herkes tarafından kabul görmesine rağmen neden bir insan o karakteri bırakıp gider ki? Bir dizinin akarı var. Her hafta paranı alıyorsun. Niye bırakasın ki? Reytingde tavan bir dizi. Böyle bir başarılı bir işi bırakır mı diye. Evet. Erkan Kolçak Köstendil kendine yeni bir alan çizmişti. Biliyorsunuz tek başına sahnelediği bir oyunun yanı sıra çektiği bir internet dizisi vardı. Bir de çekmek istediği filmler var. Kısa filmler çekiyordu. Uzun metrajlı film çekmek istiyordu. Yani Erkan Kolçak Köstendil oyunculuğunun yanı sıra kendini yönetmen koltuğunda görmek istiyordu. İstediği, kendi hayal ettiği dünyayı kurmak istiyordu. Filmleri yapmak istiyordu. Bundan dolayı Çukur'dan izin istedi. Almanya'ya gidip yönetmenlik eğitimi almak istiyordu ve gitti. Yönetmenlik için Almanya'ya yerleşmeyi planlayan Vartolu Saadettin karakterini oynayan yani Erkan Kolçak Köstendil'e Ay Yapım güzel bir teklif sundu. Sen gitme, biz sana göre planlama yaparız dedi. Erkan da ben birkaç bölüm olamayacağım o zaman dizide dediğinde Ay Yapım şöyle bir cevap verdi. Hayır, biz onu da ayarlarız. Ve hemen senaryolar revize edildi. Erkan Kolçak Köstendil için set Almanya'ya kuruldu.
Almanya'da 2 hafta içerisinde tüm paket çekimleri, yani bölümlerdeki bütün sahneleri çeken ekip geri döndü. Erkan Kolçak Köstendil ise yaklaşık 2 ay gibi bir süre Almanya'da kaldı. Almanya'da eğitimini tamamladıktan sonra Türkiye'ye döndü ve dizide oynamaya devam etti. Yani Erkan Kolçak Köstendil'in diziden ayrılma sebebi ne medyada yer alan paramı alamıyorum ondan dolayı ayrılıyorum, ne de mutsuzluğu ne de Çukur projesine inancını kaybetmesiydi. Erkan Kolçak Köstendil kazandığı bütün paraları sinema filmine yatırmak istiyordu. Kendi filmini çekmek istiyordu. Yönetmenliğini ve senaristliğini kendisini yaptığı filmleri çekmek istiyor ve tek hayali bu. Bunun için de hiç durmadı. Pandemi sürecinde internette, yani YouTube kanalında yayınlattığı bir dizi çekti. Herkes evinde otururken o evinde dizisini çekmişti. Evet, Erkan Kolçak Köstendil gerçek bir sanatçı aslında baktığınız zaman. Sanatçı olmak istiyor. Sadece oyuncu olup, ünlü olup piyasada dolanmak yerine üretmek istiyor ve ürettiği ürünleri pazarlamak, onları insanlara sunmak istiyor. Erkan Kolçak Köstendil bunun için Çukur'dan ayrılmak istiyordu. 4. sezon, yani bu sezonun başında da aynı tepkiyle karşılaştı. Yine bırakmak istedi ama Ay Yapım onu bir sezon daha en azından final sezonumuzda bizimle beraber olduğu ikna etti. Çukur büyük ihtimalle bu sezon final yapacak. Yani %90 ihtimal. %10 ise Mart ayında eğer reytingler Mart ayına kadar tavanda giderse, yani çok fazla reyting alırsa, 1'de 2'de devam ederse bir 5. sezon gelme ihtimali tabii ki tartışılabilir. Erkan Kolçak Köstendil'in hikayesini böylece anlatmış olduk arkadaşlar. Herkes merak etti. Acaba ayrılıyor mu? Gerçekten böyle bir şey oldu mu? Yoksa haberlerin tümü yalan mı? Hepsinin cevabı bu videodaydı arkadaşlar. Sizler için çektiğim bu videoda. Videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda Daha Neler kanalıma da abone olun. Diğer kanalda da efsane videolar geliyor. Ekip arkadaşlarımla çok güzel içerikler çekiyoruz. O kanala da Daha Neler'e de abone olmayı unutmayın. Mustafa Kılıç Ekran Jürisi kanalına da abone olmayı, videoyu likelamayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum, aşağıya yazın. Okuyacağım hepsini. Elimden geldiği kadar da cevaplayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.